Peki bu aşamaya kadar Pandas'la alakalı birçok ders gördük. Bu aşamadan sonra tabii ki gerçek datasetlerle nasıl çalışacağımızla alakalı bazı örneklerimiz olacak. Ancak Pandas derslerimizi bitirmeden önce son olarak kullanabileceğimiz bazı güzel metotların kullanımını görelim. Şimdi ilk olarak Pandas ve NumPy'ı import ediyorum ve daha sonra bir tane data oluşturacağım. Oluşturacak olduğum datanın şöyle gelip kolon 1 alanı olsun ve burada rastgele şöyle bir sayılarımız olsun. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde diyelim. Ve bunları şöyle aşağıya doğru arttıralım ve kolon 1, kolon 2 ve kolon 3 diyelim. Ve burada ise şöyle 10, 20, şöyle 13, 45, şöyle 25 gibi sayılar olsun. Gene 5 tane olsun ve son olarak da şöyle string bilgileri ekleyelim buraya da. Örneğin gelip şöyle ABC diyelim. Gelip buradan şöyle BCA ya da ADE ya da şöyle gelip CBA diyelim ve son olarak da DEA şeklinde şöyle 5 tane string bilgimiz olsun. Ve gelip bundan bir data frame oluşturalım. Pd.data frame ve buradan data bilgisini verelim. Ve daha sonra result eşittir df diyelim ve print ile result'u yazdıralım. Ve daha sonra gelip uygulamamızı şöyle çalıştırdığımızda bu şekilde bir data frame karşımıza geliyor. Peki. Şimdi ilk olarak gelelim şuradan result eşittir diyerek df ve buradan herhangi bir kolona geçiş yapalım. Örneğin kolon 2'ye geçiş yapalım ve buradan şöyle unique metodunu kullanalım ve gelip uygulamayı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda burada tekrarlamayan bilgileri kolon 2'de ne varsa onları karşımıza getirir. Buradan bilgilerin hepsi birbirinden farklı olduğu için bütün hepsi geldi. Örneğin gelip ben burada mesela 20 gibi bir değeri atayım ve çalıştırırsak bu sefer liste 4 eleman düşer. Çünkü 20 tekrarlayan eleman, ancak ben bunu tek bir tane istiyorum. Yani elinizde bir şehirler listesi var ve şehirler listesi içerisinden tekrarlayan alanları elemek istediğinizde kullanabileceğiniz güzel bir metot. Ya da ben bunların sayısını almak istersem yine burada yapmam gereken gene aynı şekilde gelip bunu alalım ve burada n unique dediğimizde, yani number şeklinde tanımladığımızda bu sefer de bize 4 bilgisi gelecektir. Çünkü 4 tane tekil bilgi istediğimiz kolon içerisinde mevcut. Ya da ilgili kolon içerisinde value count dediğimizde her bir elemanın kaç tane tekrarladığını burada bize veren bir metot. Gelip bunu çalıştırırsak bu durumda gördüğünüz gibi 20'den 2 tane, 13'ten 1, 10'dan 1 ve 25'ten 1 tane olduğunu bize söylüyor. Kolon 2 ile alakalı olarak bir eleman sayısını bize verir.
Ya da ben örneğin gelip herhangi bir kolondaki bilgileri, mesela kolon 2 dedik. Buradan şöyle kolon 1 diyelim. Kolon 1'deki elemanların hepsini gelip 2 ile çarpmış olsam ve ekrana yazdırmış olsam bu durumda elemanların 2 ile çarpılmış olan değerleri karşımıza gelir. Ancak ben burada yaptığım işlemleri bir metot aracılığıyla da yapabilirim. Mesela gelip buradan bir tane metot oluşturalım ve kare al metodu olsun. Dışarıdan bir x parametresi alsın ve gelip return x çarpı x şeklinde bir bilgiyi bize geriye göndersin. Ve buradan biz şöyle result eşittir diyerek örneğin bir kolona geçiş yapalım. Örneğin kolon 1'e geçiş yapalım ve kolon 1 üzerinden apply isminde bir tane metodumuz var. Bu metoda bir fonksiyon ismi verebiliyorsunuz. Örneğin gelip buradan kare al isminde fonksiyonu verdiğim takdirde kolon 1 içerisindeki değerler sırasıyla kare ala parametre olarak gönderilir ve kare al fonksiyonu ise bunun karesini alarak geriye gönderir. Yani kolon 1 için biraz evvel yaptığımız işlem gibi elemanların burada karesini almış oluruz. Buradan iki katını almıştık. Burada da karesini almış oluruz. Burada dikkat etmeniz gereken kare ala bir parametreyi apply metodu zaten teker teker geliyor. Yani buradan kolon 1'den gelen değerler kare ala teker teker gönderiliyor. Biz kare alı burada obje olarak çağırıyoruz. Buradan parametre şeklinde bunu fonksiyon çağır gibi dışarıda çağırmıyoruz. Bu şekilde çağırdığımıza dikkat edin. Ya da biz hatırlarsınız ki lambda fonksiyonlarını da öğrenmiştik. Ve buradan örneğin kare al 2 isminde bir tane fonksiyon tanımlayıp bunun içerisine şöyle lambda x diyerek ve gelen x'in de karesini alarak bir kullanım yapabiliyorduk. Ve kare al 2 metodunu gelip buraya şöyle verdiğimizde yine aynı sonuca varırız. Bunu yapabiliriz. Bakın yine aynı sonucu aldık. Ya da bunun alternatifi olarak gelip burada hazırlamış olduğumuz lambdayı herhangi bir referans almadan sadece direkt apply metodunun içerisinde yapabilirsiniz. Yani bu şekilde bir işlemi sadece apply metodu içerisinde bir kere kullanacaksanız bunu ayrı bir metot içerisinde, ayrı bir fonksiyon içerisinde almanıza gerek yok. Bu şekilde bir işlem yaptığınızda gene aynı sonuca varırız. Ve ayrıca apply metodu içerisine bizim normal Python'da kullandığımız metotların referansını da verebiliriz. Örneğin gelip buradan şöyle bazılarını şöyle 4 karakter, bazılarını 3, bazıları 2 karakter olsun. Ve buradan şöyle şu metodun kopyasını alalım. Ve buradan apply'e gelip len metodunu gönderdiğimizi düşünürsek len metodu bizim için bir string ifadenin kaç karakterli olduğunu söylüyor. Dolayısıyla ben kolon örneğin 3 içerisinde şurada kolon 3 içerisindeki her bir karakterin sayısını ekrana yazdırmak istiyorum. Dolayısıyla bu şekilde bir işlem yaptığımızda ve çalıştırdığımızda bu durumda bakın her bir elemanın 3 karakter, 4 karakter, 3 karakter, 2 ve 3 karakter olduğunu bana burada söyler.
Tabii ki burada karakterleri biz result içerisine aldık ve result içerisine yeni bir tane gördüğünüz gibi bir seri geliyor. Ancak bunu gelip örneğin df'nin şöyle kolon 4'üne de atabilirsiniz. Bu şekilde eğer df'yi yazdırırsak, gelip şöyle df diyelim. Bu durumda orijinal liste üzerine bir güncelleme olur ve bakın kolon 4 üzerinde burada gelen karakter sayılarını burada direkt yazdırmış oluruz. Ya da bize gelen örneğin kolon sayılarına nasıl bakıyorduk? Result eşittir diyerek df nokta columns diyorduk ve gelip buradan şöyle result yazdıralım tekrardan. Bu durumda bizim kullandığımız kolon bilgileri bakın 4 tane olmak üzere bize bir liste şeklinde geliyor. Ve ben bunun örneğin sayısını öğrenmek istiyorsam gelip buradan len metoduna kolon listesini gönderirim ve buna burada 4 bilgisi gelmesi gerekiyor. Bakın 4 gelir. Ya da ben örneğin result eşittir diyerek df.index dediğimde bana buradan index bilgileri gelir ve buradan gördüğünüz gibi sıfırdan başlar 5'e kadar gider ve artış miktarında bana burada 1 olduğunu söylüyor ve ben gelip bunun örneğin kaç elemanlı olduğunu eğer merak ediyorsam bu durumda len metoduna indeksi gönderirsek bu durumda bize bakın 5 bilgisi gelir. Yani burada 5 tane satır olduğunu aslında öğrenmiş oluruz. Ya da bunun şöyle df.info dediğimizde bize zaten burada detaylı bir bilgi veriyor. Bunu çalıştırdığımızda bu şekilde bize kolon bilgilerini ve satır bilgilerini zaten info özelliği de veriyor. Peki ben burada bir sıralama yapmak istersem örneğin result eşittir diyerek df nokta şöyle gelip sort values dediğimde ve bu sıralamayı örneğin gelip kolon buradan baktığımızda mesela neye göre sıralama yapalım? Kolon 2'ye göre sıralama yapalım. Şu anda sırasız bir şekilde duruyor. Ve ben gelip bunun kolon 2 dersem ve bunu result'a aktarırsam geriye sıralanmış bir şekilde gelir. Bakın bakarsak 10, 13, 20 şeklinde karşımıza gelir. Ya da ben bu sıralı işlemi kolon 3'e göre yaparsam bu durumda alfabetik olarak sıralanır. Çünkü bizim string bir ifade içeriyor kolon 3 ve çalıştırırsak bu durumda bakın A, B, C, A, D, A ya da B, C, A, A şeklinde alfabetik sıraya göre bu şekilde sıralanır. Dikkat edersiniz ki burada artan şekilde yazıyor ve ben gelip bunu örneğin azalan şekilde yazmak istersem yapmam gereken ascending'e buradan false bilgisini vermek. Ascending normalde varsayılan olarak true olarak karşımıza geliyor ve bunun artış miktarı azdan çoğa doğru şekilde oluyor. Eğer sayısal bilgi ise artarak şekilde gidiyor rakamsal olarak ya da alfabetik ise artarak, yani A'dan Z'ye doğru sıralama işlemi yapıyor. Ancak ben ascending'i false yaparsam tam tersi yukarıdan aşağıya doğru gelir. Dolayısıyla bunu yenilediğimizde bakın ABC en yukarıdaydı. Şimdi ABC en aşağıya geldi.
Peki elimizde eğer şu şekilde bir tane data bilgisi olmuş olsa, bu data bilgisi içerisinde tekrarlayan alanlar var. Örneğin Mayıs, Haziran, Nisan ya da Mayıs, Haziran, Nisan şeklinde tekrarlayan şekilde gidiyor. Ve Mayıs'a karşı elektronik ve elektronik karşı örneğin gelir yüzdesinin 20 olduğunu ya da Haziran elektronik 30 şeklinde bu şekilde karşımıza geliyor. Ben buradaki bilgileri eğer data frame şeklinde ekrana yazdırmaya kalksam df eşittir pd nokta data frame diyerek data bilgisini tekrar alırım. Ve burada eğer data frame'i şöyle ekrana yazdırırsam burada gördüğünüz gibi Mayıs, Haziran, Nisan'ın elektroniği ya da Mayıs, Haziran, Nisan'ın kitaba, yani her kategori bilgisinin ay olarak karşılığı bize rakamsal olarak bir değere karşılık geliyor. Ve ben bu şekilde gelen bilgiyi örneğin satır ve sütunlara bölerek ayırabilirim. Örneğin sütun bilgilerini aya göre ve indeks bilgilerini kategoriye göre yapmış olsam ve gelir miktarı da value olarak yazdırılabilir. Şimdi bunun için gelip şuradan örneğin df eşittir diyelim ve df nokta pivot table isminde bir tane metodumuz var. Bu metoda indeks parametresi olarak hangi indeksi istiyoruz? Örneğin ay bilgisini indeks olarak tanımlayalım. Ya da şöyle columns bilgisini buradan kategori olarak belirtelim ve values bilgisini ise şöyle gelire göre ayarlasın. Ve bunu da şöyle gelip direkt print'te yazdırabiliriz. Şöyle print diyelim. Şurayı da alalım. Ve gelip çalıştırırsak burada bir hatamız var. Şurada iki tane eşittir var. Gelip çalıştıralım. Çalıştırdığımızda bakın biraz evvel belirttiğimiz kategori bilgisi bizim için kolon olarak karşımıza geldi. Ya da aynı şekilde ay bilgisi de bakın gördüğünüz gibi burada indeks bilgisi olarak karşımıza geldi ve ben buradan artık Haziran ayında elektronikten 30 bilgisi ya da Nisan ayında giyim kategorisinde %52 şeklinde bilgilere rahat bir şekilde ulaşabileceğim. Peki bu dersimizde Pandas derslerimizi bitirmeden önce son olarak kullanışlı olan bazı metotların kullanımlarını gördük. Bir sonraki dersimizden itibaren Pandas'ta öğrendiğimiz bilgilerle gerçek veriler üzerinden nasıl analiz yapıyoruz, bunlara bakalım.